Beyazıt, bak burada ne var? Duyamadım. Acaba bakalım. Çıkarayım mı? Çıkarayım mı? 1, 2, 3. Aa, o ne anneciğim? Aa, ama bizim bunu açmamız lazım değil mi bir tane? Hadi gel açalım. Hadi bakalım açalım. Beyazıt gel. Hadi buradan açalım bunu gel. Hadi açalım. Hadi bana yardım et. Hadi kalanını sen aç. Aç bakalım anneciğim. Oo, açılıyor. Acaba içinden ne çıkacak? Ver bakalım çöpünü. Açabilecek mi? Gel burada, burada gel. Ay şekeri de düştü. Gel. Aa, içinden bir tane lollipop çıktı. Çok güzel koz bir lollipop. Başka? Bir tane motosiklet. Bu bir elmalı lollipop mu?
No.
Elmalı lollipop. Neymiş aşkım? Elmalı lollipop. Değil mi bir tane? Elmalı lollipop. Elmalı lollipop. Güzel mi Beyazıt? Çok mu güzel? Dur bakayım. Başka ne var? Bu neymiş? Oo, içinde çok güzel uçak şeklinde yapışkan çıktı. Hadi bakalım. Beyazıt. Bakayım buna. <gasps> Oo, içinden ışıklı hem de renkli ışıklı bir motosiklet çıkmış. Bakayım şuna. Ay çok güzelmiş Beyazıt. Efendim anneciğim?
Bu.
O ne? Bak. <gasps> Oo, bir de içinden jet uçağı çıkmış. Sanırım bunu kıyafetlerimize baskı yapabiliyoruz. Senin tişörtlerinden bir tanesinde bunu deneyelim anneciğim, tamam mı? Uçak uçuyor, uçuyor, uçuyor. Uuu, Beyazıt. Motosikletin üzerinden uçuyor uçak. Uuu. Beyazıt, güzel miymiş lollipop? Güzel mi? Beyazıt, Beyazıt. Lollipop güzel mi? Çok. Beyazıt, sana bir sürprizim daha var. Bak burada ne var? Oo, bir tane. Aa, lollipopu bana mı vereceksin şimdi? Bekle bakalım, şu kağıdın üzerine koyalım. Açayım mı? Açayım mı? Bu güzel.
Açılmıyor mu? Hadi açalım bakalım. Bak burada Batman var. Oo, çok güzelmiş. Superman var. Hadi buradan açalım. Açabilirsin sen buradan artık. Aç. Hadi aç bakalım. Acaba içinde ne varmış? Ben de çok merak ettim. Beyaz burada aç. Hadi buraya koy. Heh. Buraya koy. Yardım edeyim mi birazcık? Gel. Tut onu sen sıkıca. Tut böyle sıkıca tut. Ay. Heh, hadi bakalım. Açıldı galiba. Buraya koy ama bak düşmesin. Ver çöpünü. Buraya koy. Burada aç. <gasps> Oo, neler neler varmış bunun içinde ya Beyazıt. Oo, bir lollipop da buradan çıktı. Tamam aşkım, ver bakalım. Sen elmalı lollipopunu bitir. Burada mavi, çok güzel bir mavi hem de bir hamur. Sarı renkte bir hamur. Ve yavru ağzı bir hamurumuz var. Ay Beyazıt, bir de kalp şekli var. Bir de küçük bir ayıcık şeklimiz var. Hadi bunlardan bir şeyler yapalım şimdi. <gasps> Bak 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 daha.
Anne, anne,
Heh. Ver bakalım hadi.
anne,
Tamam açacağım, bekle. Bu ne Beyazıt, bu neymiş? Batman, Superman. Ben bu ikisini tanımıyorum Beyazıt. Ve bunların yapışkanları varmış. Evet, bu amcaların yapışkanları var. Heh, açayım mı anneciğim? Tamam, hemen açayım, hemen. Hemen. Beyazıt, hadi bir de kalpten yapalım. Sonra diğer oyuncağımızı açacağız. Hadi bir de şu güzel limon sarısı rengimizle. Heh.
Ba!
Bakayım. Anneciğim senin biraz daha çalışman lazım bu konu üzerinde. <laughs> Biraz da bakayım. Neredeyse olacak anneciğim. Neredeyse olacak.
Anne!
Efendim.
Ba!
Süper olmuş anneciğim. Benim yaptığım kurabiyelere benzemiş aynı.
Anne!
<laughs> Annem.
Ba!
Hadi bakalım gel. Bak. Ay burada çok güzel bir kalp, beyaz kalp için alalım.
Çok güzel bir kalbimiz.
Ma.
Bakayım. Hani ooo, ayıcık çok güzel olmuş. Hadi şimdi de. Hadi bak burada kalp yapacağım ben de. Ay benim yaptığım kalbin güzelliğine bakar mısınız?
A. A.
Beyazıt, kapat gözlerini. Sana bir sürprizim var. Kapat. Şimdi açabilirsin. Ay, Cosby Box. Çok güzel. Hadi bunu da açalım. Bakalım bunda ne varmış. İstersen yardım edebilirim sana. Açamadım anneciğim. Ver bana.
Anama.
Neden? Ver. Yardım et. Al bakalım. Hadi şimdi sen aç. Olmadı mı?
Amiyo.
Olmuyor mu? Ver bakayım. Demek ki iyi açamamışım ben sana. Şuradan şöyle.
A.
Ha?
A.
Bak bak bak, oluyor oluyor. Burada aç anneciğim. Buraya koy. Koy buraya oyuncağı. Ben de sana yardım edeyim. <gasps> Bir tanesi çıktı. Açıyorduk. Ben açıyorum bunları o zaman. Madem beyaz gelmiyor ben açıp bakarım. Çok merak ettim çünkü. Gel gel. Gelirsin tabii gel. Gel otur hadi beraber açalım gel. Bak bu zürafa.
Şurada.
Neymiş anneciğim? Zürafa.
Şuba.
Zürafa.
Anneme şuba.
Safa ve değil zürafa. Beyazıt.
Bir.
İçinde ne var bakalım mı anneciğim? Gel. Hadi bakalım içinde ne varmış gel. Acaba bu kutuların içinde ne var? Hii,
Anne.
evet.
Anne.
Ayağına mı yapıştı az önceki kağıt? Ver bakalım. Gel. Beyazıt. Bak. Oo, Oo, sakız. Bir adet sakız. Bir dakika bekle. Dövme. Ay, ay ne kadar güzel kokuyor bunlar. Bak bu dövmeyi de koluna yapıştıracağız. Tamam mı? Hayır, şu anda bu sakızı çiğneyemezsin anneciğim. Zaten lollipop yiyorsun çünkü. Bir de başka ne var mı?
Anne.
Nasıl gidiyor? Bak bak. Oo, Beyazıt çok eğlenceli ya. Ben oynayacağım, bana ne? Oo, bak bak bak. Bak.
Ne?
Tamam al hadi al. Hadi diğer kutuyu açalım. Nerede diğer kutumuz? Heh, buradaymış. Beyazıt. Acaba bunda ne var? Gel. Gel bakalım. Bakalım bunda ne varmış? Evet, bir sakız daha. Beyazıt bu sakızı görmeden hemen saklayalım. Bakalım. Çilekli. Çilek aromalı. Başka ne varmış? Çok güzel bir oyuncağa benziyor. Biraz ona bakalım. Başka? Ve yine bir dövme. Bu sefer de kız. Tamam. Bunu da Beyazıt'ın koluna yaparız. Hadi oyuncağım kırmızı beyaz. Uçak geliyor. Acaba burada ne var? Bak. Evet, bir tane daha Cosby. Oğlum onu öyle açabilir miyim? Gel. Hadi aç bakalım. Hadi aç bakalım. Cosby oyuncağımızı.
Bir oldu. Anne.
Efendim.
Süslere.
O neymiş? Sarı renk bir sürpriz yumurta. Acaba içinden ne çıkacak? Olmadı mı? Ver. Gel burada aç anneciğim. Burada aç. Hadi dökülmesin. Hepsini burada aç aşkım. Buraya, buraya, buraya. Getir annem. Tamam, çöpünü ver. Tamam, yumurtayı da burada aç aşkım. Beyazıt. Beyazıt şu anda çok heyecanlı. Ben de heyecanlıyım, bakalım.
Ama ben göremiyorum orada. Ver bakalım. Hadi burada aç aşkım, gel. Burada, burada.
No, nobody.
Buraya koy. Dondurma değil bu. Evet, bu dondurma değil. Az önce sen bunu bir...
No, my baby.
Evet, dondurma bitti. Sen bunu bir yalama girişiminde bulundun ama bu dondurma değil anneciğim. <gasps> Getir buraya koy bakalım. Ay. Neler varmış içinde. <gasps> Ay bu çok güzel. Bu benim olabilir mi? Ben bunu çok sevdim. Gene lollipop. Tamam ama senin lollipopun daha bitmedi.
Ah, me, ah,
Tamam, açacağım ben bunu. Bu burada dursun.
ah, baby.
Başka ne varmış? <gasps> Aa, timsah.
Adi, ama.
Yoksa ışıklı bir timsah mı bu?
Ah,
Aa, Beyazıt. Işıklı bir timsah mı o? Oo, benim olsun mu? Ben onu çok sevdim. Ben onun anahtarlığımı yapayım. Ver. Nereden? Alttan açılıyor bak şöyle şuradan. <gasps> Oo, Beyazıt. Çok güzelmiş bu ya. Ben de bu kediyi çok sevdim.
Anne.
Efendim? Evet, gidiyor. Ay bu kedi de çok güzelmiş. Ben bu kediyi çantama yapıştıracağım Beyazıt. Bu kedi çok sevdim ben.
No.
Miau. Miau. Miau Beyazıt. Miau. Beyazıt ne yapıyorsun sen?
Anne.
Efendim.
Anne.
Lollipop yiyeceğim. Nom, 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 nom. Ay çok güzelmiş. Nom, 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 nom. Saçların gene bozuldu. O kadar uğraştım saçlarına. Heh. Nom, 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 nom. Mama. Mama. Lollipop. Nom, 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 nom. Heh. Nom, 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 nom. Miau. Miau. Beyazıt, bu kedi ne diyor? Ne diyor anneciğim kedi? Miyav mı diyor?
Me.
Miyav mu diyor anneciğim?
Ba.
<gasps> Evet.
Anne. Ba.
Evet, çok güzel. Beyazıt hadi bir arkadaşlar bay bay yapalım mı?
Anne. Baba.
Bay bay. Bay, hadi bak bana. Bana bak. Bay bay.
Anne.